Çocuğunuzun paylaşmayı öğrenmesini istemez misiniz? O halde gelin bir kreşe konuk olalım.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İstanbul Silivri'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Yıldız Çocuk Gündüz Bakım Evi'ne konuk olduk ve yanımızda kurucu müdürümüz Nurten Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nurten Hanım merhabalar.
Merhaba Sinan Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz kuruluşumuza geldiğiniz için.
Bizim için çok büyük bir keyifti efendim sizleri ziyaret etmek. Nurten Hanım, ben buradaki kurumdan bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Nurten Hanım'ı tanıtmak istiyorum. Nurten Hanım kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Nurten Metin, okul öncesi öğretmenliği mezunuyum.
Evet.
14 yaşından beri çocuk gelişimi, kız meslek lisesi çocuk gelişimi bölümüne girdikten sonra bu işin içine girdim. Yaklaşık 40 yıl diyebiliriz meslekte.
40 yıllık bir tecrübe meslekte. O çok ciddi bir süre.
<laughs> Yani lise döneminden başlayarak. Bu arada iki tane oğlumu büyüttüm.
Evet. Evet.
Onlar başarılı büyüdüler. 8 yıldan beri de kendi kuruluşum Yıldız Çocuk Gündüz Bakım Evi olarak hizmet veriyorum Silivri ilçesinde.
Evet. Neler yapıyoruz peki burada efendim? Biraz firmayı tanıyalım sizlerden.
Çalışan anne babanın, kuruluşumuzun birinci amacı çalışan anne babanın iş verimini arttırmak. Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ile çalışıyoruz. Onların aktif çalışma yaşantısında çocuklarını güvenle bırakacakları, yarınlara hazırlayabilecekleri emin ellerde büyümelerini sağlamak. Bu arada 0-6 yaş çok önemli bir dönem, okul öncesi dönemi.
Evet. Aslında
Çocuklarımızı küçük yaşta, yani 24 aydan itibaren alıp ilkokul çağına kadar getirebiliyoruz. Bebekken geliyorlar.
ya
İlkokula mezun edip gönderiyoruz diyebilirim.
evet, aslında siz küçük kalplere büyük dokunuşlar yapıyorsunuz burada.
Evet, hamur gibi geliyorlar, biz şekillendiriyoruz.
Değil mi?
Bununla ilgili işte okul öncesi eğitim programlarımızı uyguluyoruz. Modern dans, bale ile destekliyoruz. Yabancı dil eğitimi veriyoruz. Zaman zaman konuklar getiriyoruz.
Evet.
İşte müzik öğretmenleri olsun, bütün meslek alanlarında ya da biz ziyaretlere, gezilere gidiyoruz.
Evet.
Kendi kendine yetebilen bir birey yetiştirebilmek amacımız.
Amacımız yani aslında A'dan Z'ye birçok hizmet burada verilebiliyor diyebiliriz ama hani sizin de mutlaka şey vardır, olmazsa olmazlar deriz, yani kriterleriniz, vazgeçilmezleriniz.
Evet.
Nelere dikkat ediyoruz bu eğitimleri verirken?
Şimdi ben mesleğe çok küçük yaşta başladım. Her yerde şey vardı. Bizim zamanımızda diyeyim. İşte sınıfınızda çocukları yıldızlaştırmayın. Ben de bunun tam tersini düşünerek bütün her çocuk yıldız olmayı hak ediyor diyerek Yıldız Çocuk Evi'ni açtım.
Evet. Peki eğitim verirken kriterleriniz neler efendim?
Çocuklarımızın gelecekte kendi kendine yetebilen, başarılı bireyler, doğayı, insanları seven, hayatı seven, kurallara uyan, uymayı bilen insanlar olarak yetişmesini sağlamak eğitim kriterlerimiz.
Evet.
Biz bunlara dikkat ediyoruz en başında.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İstanbul Silivri'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Yıldız Çocuk Gündüz Bakım Evi'ne konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.